Ben ekranı veremedim. Niye? Oyun güzel. Ya böyle zombi hayatta kalma falan filan ya, dedim ki net bizi çeker. Çoklu oynayabiliyorsun. Bir bakalım, sararsa çoklu da oynarız. Pinti Panda'dan izledim ya, anla ki. Kanka ben farklı kararlar verirsem ya. Bir tuşa basın. Yo, mouse'a bas. Mouse da tuş gerçi. Yeni oyun. Devam et dediğim zaten oyunun başındaki motor. Oyun zorluğu. Kolay. Hikaye deneyimlemek kolay, bizi bozar. Normal. Bozuk yolu arşınlamak isteyen oyuncular. Normal mi? Bu ne mesela? Hayatta kalma 2. Hayatta kalmayı başarabilecek oyuncular için düşman zorluğunu daha da arttırır. Hızlı seyahati devre dışı bırakır. Ekran ebesinin ama bunu geç. Bu ne? Yeteneklerini sınamak isteyen oyuncular için düşman zorluğunu arttırır. Bunu seçelim mi? Zor. Bak tam ortadaki hani normal de kolaydır, anladın mı? Büyük ihtimalle bunda. Normal de kolaydır yani. Biz zoru seçelim. Zor 2 ebesinin amı. Zor 1, zor 1. Zor kafi. Zor 2 çok, zor 2 çok. Zor kafi. Zorluk ne? Zor zorluk seviyesinde yeni bir oyunu başlat diyorum. Bunu oyun içindeyken değiştiremezsin. Izdırap mı çekelim amına koyayım? Oyun içindeyken değiştirilebiliyordur falan sandım ben. Hani bir sıkıntı olursa değiştiririz falan dedim. Değiştiremezsin diyorum. Baksana. Bize yakışan oldu. Aynen öyle. Normal baba. Şöyle kendimizi kasamayız. En zorunda açtık. Sorarlar söyle deyin lütfen bak. Böyle bir kere de ben de böyle bir artist gözükeyim ya. Böyle bir kere de ben en zorunda açtık deyin ya. Hayatta kalma 2 açtık deyin be. Hikayesini falan başlardakilere hep skip ettim bu arada. FPS denemek için. Şimdi izleyeceğiz o yüzden.
Yeah, she's burning up. The knife must have nicked her kidney or something. She's turning septic.
How you doing, little sister?
Nasıl yenge?
This little kid, this goddamn little kid.
Big goddamn knife.
Hey, help me.
Ah, shit.
Hey, Mom. You don't want to be when they come through?
We gotta get to the roof, flag down one of those choppers. All right. Wait, we need help. She's been wounded.
What's wrong with her?
Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed.
I can't take anymore.
Oh, okay. Listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die.
There are no more hospitals.
Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit.
Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this.
Tamam, heyecan yapma.
I'm not even supposed to be out here.
Brian.
Okay. Shit. I've only got room for two of you, okay? Two.
What do you mean you got room for two of...
You're overweight, okay?
What are you...
I can only take two of you, two.
Sen git.
Come on, help me, come on.
Sarışını al.
All right, sweetheart. It's okay. You're gonna be all right.
I got her.
I'm gonna be right back.
Ölme ha.
Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that.
Hold on, hold on.
We gotta get on that chopper.
I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay. Look, I've been through worse shit than this before.
Aa.
You know?
Adamsın lan sen. Hadi gidelim.
Where are you going?
Sen kral adamsın.
What?
Where? Where?
Refugee camp west of Three Finger Jack.
No.
Boozer is never gonna make it without me.
Ha siktir. Biz de adamız. Ama gidelim hadi.
I want this back.
Siktir et.
You coming?
Yok. Gelme. Bizi deli sikti, biz gelmiyoruz.
No.
Bir anda koşup binsen ne olur?
Deke!
Ananı.
Ah, shit.
What did you do?
Ne diki. Biz daha enayi değiliz. Vallahi billahi ya. Bu arada subchat'ı alsana, spoiler yemeyelim. Oyun eski ya. 2 years later. Sublar spoiler verirseniz vallahi mevzu çıkar. Banlayın direkt spoiler vereni. 2 yıl geçmiş be.
We lost him.
He can't be far.
Wait, hold on. Cut your engine.
Shit, she's alive.
<laughs> Lan niye komik geldi?
Alvarez. Alvarez, hey.
Ha, tanıdıkmış.
Alvarez, what happened here? I mean, who did this? Was it Rippers?
Zombi olabilir. Boozer dikkat et.
Leon did this.
Leon.
Fucking Leon.
Yazdım Leon sana. Mama.
Come on.
Heh. Ben sürüyorum ha. Şşt, ara sahne değil. Oğlum oyunun grafikleri ne kadar güzel. Sıkma lan.
Got ammo!
Ben ateş edemiyorum mu?
No shit, he can't have much!
Dur dur yakalayacağım. Oh. Oğlum sıkma lan. Nitro sürekli bas. Buna.
Bitiyor nitro bir süre sonra. Bak. Ben basılı tutuyorum zaten alta. Ama bitiyor. Uy he? Gel buraya. Şerefsiz Leon. Ya tamam basıyorum zaten de.
You hit him.
Bitiyor nitro.
Oh, hold up, hold up!
Aa bak map'in yanında.
He laid his bike down.
Biz de sıkalım.
Cover me.
Right behind you.
You went that way.
Come on.
Şerefsiz Leon. İz sürme. Çevren hakkındaki ipuçlarını ve diğer bilgileri açığa çıkaracak afetzede görüşünü açmak için. Aha.
Where the hell's he going?
Gel gel, benim Witcher güçlerim var.
There's the shit out here and a bunch of freaks.
Well, maybe I was wrong about him having to deal with Copeland.
Baba mouse dönmüyor.
No.
Dur bu sensi biraz arttıralım.
Oh, Leon's been fencing shit to Copeland for a long time. Finally caught up with him.
Tamam. Zaten önden gidiyor ki benim adam.
Hey, wait, wait. Hold up, hold up.
Biliyor yolu. Ha.
Shit. All right, let me see.
Bakayım nereden gitmiş.
Wait, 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 here. Down this way. Tracks are fresh.
Gel gel buradan gitmiş kanka. Silahım yok mu benim ya?
So where the hell did you learn to track shit anyway?
Used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles.
Hem kapan geri. Ha. Kulübede olabilir. Ama ben olsam şuraya bir yere pusardım, silahla tak tak sıkardım. Tamam.
Holy shit! Get down!
Come on.
Ne oldu?
You okay, brother?
Yeah. Just a graze.
Kolum. Oha, mermi izi.
Son of a bitch can't aim worth a damn.
Oha!
Son of a bitch.
I'm fine, Boozer. He must be heading down there toward the falls.
He's losing a lot of blood. He's not getting far.
Kanka başka yol mu var?
Come on.
Buradan git. Aha. Oha, buradan gitmemiş. Çık. Çık Buzur, çık. Oğlum çık.
Search him.
Şerefsiz Leon. Niye öldürdün kankamızı?
Bleeding out. Well, that's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you'd know all about that. Right, Leon?
She was still breathing when we found her, you piece of shit.
I wasn't gonna waste a bullet, not on her.
Oh, hold on for a second. Hold on for a second now. Where's the stash, Leon? If you tell us, well, unlike you, I can promise you we'll make it quick. Don't look like you'd be suffering for too long. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood from all the way down there.
Oha, kan kokusu alıyorlar.
What do you suppose that Huh?
Bak bu önemli bir şey. Zombiler.
Torn apart? Eaten alive?
Guess he's gonna find out. Fuck you.
Goodbye, Leon.
No, wait. All right, no. I got it right here. Take it.
Where?
In the cemetery. It's in the old cemetery.
Thank you.
No, you said.
Öldürme, öldürme, öldürme. Acı çeksin pezevenk.
Do it.
Bana versene.
Don't leave me out here, man. Do it. Do it. You goddamn liar. Do it.
Bana ver, bana ver. Oğlum öldürme işte ya.
Tuck's gonna need something for the bounty.
Tak kim lan?
You did the right thing, bro. We don't want to leave anyone to the freaks. Not even a piece of shit like Leon.
Zombiler nerede? Ben amına. Silah alayım elime. Baksana kolumuzu sıyırdı ya, izi var. Oğlum çok iyi lan grafikler. CSGO'dan sonra çok güzel gibi.
Hey, hold up. I want to search this camp, see if I can't find something to fix up this scratch.
Eşyaları almak için mi?
Can use this.
Aa su. Oha, loot da mı yapacağız oyunda? Sarar. Şunu da alın. Konserve. Ama lootlanacak şeyleri sanki çok iyi belirtmemişler ha. Bir parlasaydı keşke ya. Sen ne buluyorsun da alıyorsun sürekli? Ben bir şey bulamadım. Bunu alın.
No, I just gotta put them together and yes. There, yeah, that ought to do it.
Ha siktir.
Guess I won't be losing the arm anytime soon.
Oha, koluma bandaj yaptım. Çık.
Oh, we were going hunting tonight. Take some bounties into Tucker.
Well, not if it's pissing down rain.
Nah, man, we need the camp credits. Gotta stock up on supplies.
Tamam yürüyelim, boşuna yorulmayalım.
Yeah, okay. I don't want to be out all night, though.
Ben de istemiyorum kanka, emin ol. Huzur kankamsın.
Jesus, I gotta get in shape.
Lan motorlarımız gitti sandım.
I'm gonna see if there's anything we can salvage on Leon's bike.
Git bak.
No, God damn it.
What?
Son of a bitch.
Guessing that's the fuel line, unless you just pissed yourself.
The fuel pump. Leon. Yeah, shot up my damn fuel pump. Can we get anything off Leon's bike?
Nah, it's done.
<sighs>
Look, let's just go back to O'Leary Mountain. We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike.
No, I think I got a better idea. Why don't we just get it while we're out here?
What?
Well, Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there.
What are you thinking?
We were going out hunting tonight anyway. Crazy Willie's as good a place as any.
Yeah, okay.
Let's go Boozer. Kankamsın.
Hey, what did Leon give you?
Map of some kind. Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around.
Yeah, okay.
Zombiler var.
Oğlum ben bu tür zombi oyunlarına çok geriliyorum ya.
So tomorrow, get the drugs, take him to Tucker, collect on Leon's bounty. Then I say we head north.
And you think shit's any different up north?
Don't matter, I think it'd do us good. Get the hell away from here.
Kuzey soğuk ya, bence daha yavaş olurlar. Gerçi ya yine ne kadar hızlılar bilmiyoruz ama.
Hold on, something's blocking the road.
Careful. I saw a setup like this a couple days ago. A bunch of rippers blocked the road with an old truck.
Silah çekeyim elime.
Come on, help me move it.
Araç itme. Yolu açmak ya da tıkamak için bazı araçları yerinden oynatmak mümkündür. Oha güzel.
Ready?
Yep.
İteyim bunu.
Push!
Zombi var içinde. Bu çocuğu. E. Ha amına. Kes boğazını. Kardeşimsin. Hedef değiştirmek için ha. Ne yapayım? Hop. Vur.
Come on.
Arayalım, üstlerini arayalım. Loot yok mu? Verin belanızı. Biat edeceksiniz lan. Otur.
Coming up on the old Nero checkpoint.
We're almost there.
Shit, how you want to do this?
Loan me your shotgun. I'll walk point.
Ya oğlum bize ölümüne güvenen bir kankamız var. Sırtımız yere gelmez.
Hayır ya. Niye böyle?
Looks like that checkpoint had him backed up pretty good.
Did a lot of good it did 'em.
Tekliği al, tekliği, ben pompalı sevmem.
Hell, I'd rather be buried back with the goddamn pioneers.
Yeah.
Shit, look at them all. Bunch of goddamn dumbasses, the lot of them. What are they thinking? Hey, Mr. Fed, can we sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all?
Ha.
Bad way to go out, trapped in a shithole like this.
Oğlum gergin bak. Ya bu yakıt deposu. Buradan bir şey alabiliyoruz mu? İyi, benzinlik sıkıntımız yok herhalde o zaman.
You smell that?
Oh, Jesus. There. Come on, let's go.
Wait, hold up. How many Molotovs you got left back here?
Let's hit it on the way back. Leave it.
Yeah. Leave it my ass.
Son of a bitch, you're hoping someone's home. Sounds like you got your wish.
Ulan niye yaktık ya zombilerin girişini? Allah.
Deke? Deke! Hey, Deke, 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 Deke!
Öldü öldü.
Bro, bro. I think it's dead. You're gonna break my shotgun.
Oğlum biz çok sinirli, atarlı giderli bir abi oynuyoruz.
Yeah. Okay.
Hoşuma gitti.
You're going up there again.
What are you talking about?
Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going up there.
Act like what?
It's not your fault that she's dead.
Drop it.
Kimseye eyvallahımız yok ha.
If you'd gotten on that chopper with Sarah, all that would have changed is you'd be dead too.
Look, just drop it. Oh, shit.
Hey. Yakından böyle dipçik atma yok mu?
Got you.
Sus. Sus.
Nothing like Shut up, Jesus.
Oğlum çok gergin ya.
You're not getting your bike through there.
Try that service tunnel. See if you can clear us a path from the other side.
I got it. Just keep your headlight pointed that way.
Yes.
Aha tabanca mermisi. Heh. Siktir et pompalı ya. Aç. Evladım. Dayko bura derde girmiş, haberin olsun. Ha şuradan gideceğiz. Bir medikit yapalım. Oğlum Dying Light gibi ama daha gerçek. Kapıya ananı sikerim, biliyordum. Isıracak.
More bounties. I need this.
Taşım bitiyor bak.